Arkadaşlar. Gecikti mi maaşlarınız arkadaşlar? Bu süreç içerisinde birçok belediye bu maaşları peyderpey öderken, taksitlerle öderken, ödeyemezken biz personellerin alacakları konusunda hiçbir tartışma yaratmadık. Ödedik 9 ay boyunca. Ama şunu biliyorduk. Bu Aralık ayı geldiğinde bir artış olacaktı ve orada zorlanacaktık. Onu biz biliyorduk. Tam bunu düşünürken, buna nasıl önlem alacağımızı düşünürken tasarruf tedbirleri zaten vardı seçim sonrasında. Ne oldu? Belediyelerin vergi ve SGK borçları şirketler ve belediye olmak üzere %12'lerde yapılan kesintiler %40 şeklinde kaynakta kesildi. Seyhan Belediyesi 2 aydır bu kesintiler alınıyor. Kaynakta kesiliyor Seyhan Belediyesi'nde. Bu ne demek arkadaşlar? Merkezi bütçeden aldığımız gelirin %50 gibi bir rakamının kaynakta kesilip elimize ulaşmaması demek. Bu rakam elimize ulaşmayınca personellerimizin alacaklarını, maaşlarını nasıl öderiz soruyorum size. Bu arada piyasaya olan borçlarımız var. 2 milyar 200 unutmayalım. Şu tabloyu açabilirsek ben daha rahat anlatacağım. Evet. Şu tabloyu görüyorsunuz arkadaşlar. Geldiğimizdeki borçlarımız. Piyasa ve firma ödemeleri 1 milyar 99. Vergi ve SGK 1 milyar 24. Kredi borçları. Arkadaşlar, meclis üyesi arkadaşlarım var burada. Bakın, 6 Şubat depremleri. Bu depremlerde buralara yardımlar yağdı. Hepimiz içindeyiz biliyoruz. Bu yardımlar kullanılmasına rağmen Kasım ayında borçları ödemek üzere bir borçlanma talep ediliyor bu belediyede ve kredi kullanılıyor. Özel bankalardan krediler kullanılıyor. O kredi kasaya giriyor ama bu giren paralarla borçlar ödenmiyor. Bütçeye baktığınızda görebiliyorsunuz bunu. Borçlar ödenmiyor ve biz o çekilen kredileri de şu an biz ödüyoruz. 220 milyon kredi. Teminatlar 74 milyon ve diğer emanetler 2 milyar 467 ve devralmış durumdayız. Şimdi bu rakamlar duruyor. Bu durur iken 1 Nisan itibariyle geliyoruz. Belediyenin harcamaları devam ediyor tabii ki. Personel giderleri.
Personel giderleri, elektrik, takdir edersiniz değil mi? Orası büyük bir kurum ve hizmetler veriyor bu kurum. Kreşler, kreşlere yemek veriyor. İşte kurslar, kurslara gönderiyor. Elektrikler, sular, internet, akaryakıt, taşıma giderleri, araçların trafik tescil giderleri, yiyecek alımları vesaireleri topladığınızda ve de kredilerin, bu alınan kredilerin aylık ödemesini de yaptığınızda arkadaşlar zaten sizin aylık ödemeniz 250 milyon lira. 250 milyon aylık ödemesi. 1 Nisan'da geldik. Bu belediyenin 257 milyon aylık ödemesi var. Geliri ne kadar Nisan ayında? Nisan ayını örnek olarak veriyorum. 148 milyon. 2 milyar 467 zaten borcunuz var. Geldiniz aldınız bunu. Üstüne de her ay 100 milyon minimum bu. 100 milyon minimum borçtu. Minimum bir şekilde açık veriyorsunuz. 9 ay boyunca da sesiniz çıkmıyor. Bunu yönetmeye çalışıyorsunuz. Evet, bugün geldiğimiz tabloyu takdir ediyorsunuz diye düşünüyorum ve sizin takdirlerinize sunuyorum. Şimdi sevgili arkadaşlarım, çalışma arkadaşlarım, 1 Mart itibariyle imzalanan toplu iş sözleşmesini hepiniz biliyorsunuz. Toplu iş sözleşmesi yapma özgürlüğü ve özerkliği hakkında hiçbir tartışmam yok, hiçbir itirazım yok. Dediğim gibi yıllarımı hak mücadelesine vermiş bir arkadaşınızım ben sizin. Ben hak mücadelesinden gelen bir başkanım. Bunun altını özellikle çiziyorum. Bunu tartışmıyorum bile. En iyi şartlarda toplu iş sözleşmesi yapmak hakkınızdır sizin. Ama adil olmak gerekiyor ve anlamak gerekiyor. Anladığınızı da biliyorum. 1 Mart'ta Seyhan'da ve de Çukurova'da çekişmeli bir seçim var. Partisinden aday gösterilmeyen, başka partiye geçen bir başkan var ve bir yönetim var. Belediyenin tüm olanaklarını seçimi kazanmak için kullanan birileri var. Her kimse. 1 Mart'ta yapılan toplu iş sözleşmesi ve orada oluşturulan şartlar bir sendikal mücadele şekli halinde bir sendikal mücadelenin sonucu olarak yapılmış bir sözleşme midir? Vicdanınızla, lütfen vicdanınızla cevap verin buna. Sendikal bir mücadele sonucunda yapılmış bir sözleşme midir? 1 Mart Sözleşmesi ve de yapılan ek protokol. Lütfen bu konuda bir tepki istiyorum sizden.
%140 artış, bakın arkadaşlar. %140. Zaten o taban ücret sözleşmenin ilk aşamasıyla %110, %120'ler seviyesinde artırılmış durumda. Orada zaten denge bozuluyor. Orada %120 artış yapılınca, ki biz 1 Nisan'da yönetime geldiğimizde bunu tartışma konusu bile olmadan 9 aydır ödüyoruz size bu rakamları. Ödüyoruz gerçekten. Ama şu an bir de Aralık artışı vardı. Enflasyon artı %10. Bunu da uyguladığımızda %140'ları geçen bir artışa tekabül ediyor. Ve sizin elinize geçecek ücret Türkiye'nin en yüksek ücreti oluyor. Ve de böylesine borçlu bir belediyede. O zaman şu çıkıyor ortaya, tablo şunu gösteriyor. Diyor ki Seyhan, sen hiç hizmet yapmayacaksın. Hiç hizmet yapmayacaksın. Sadece personele maaş ödeyeceksin. Borçlarını da ödemiyorsun. Piyasa borçlarını da ödemiyorsun. İşte ödemeyince ne olduğunu gördünüz. Piyasa borçlarını ödemeyince makama haciz geldi. Sadece personele. Bunun sonucunun ne olacağını hepiniz biliyorsunuz değil mi? Ben bunu ifade etmek istemiyorum gerçekten. Onun sonucunu, hepimizin o bildiği sonucu da ben o noktaya da asla gelmek istemiyorum. 9 aydır verdiğim mücadele de budur. O hani var ya, personele ücret öde, personel ücretini alsın, hatta işe de gelmesin, çalışsın çünkü evinde otursun, çünkü hizmet yapamayacaksın. Hizmete hiçbir rakam kalmıyor, hizmet yapamayacaksın. Bunun sonucunun ne olacağını herkes yorumluyor diye düşünüyorum. Ama ben o sonucu burada ne telaffuz etmek istiyorum, ne de o sonuca gelmek istiyorum. Şimdi buradan hareket edersek, biriz, biz burada biriz. Seyhan Belediyesi hepimizin büyük mücadelelerle kazandık. Bir mücadele sonucunda kazandık. O zaman diyorum ki ben sevgili arkadaşlarıma, ortaklaşa hepimiz bir masada hem Seyhanlı'ya hizmet götürebilecek şekilde hem de çalışanın mağdur olmayacağı şekilde bir çözüm üretmemiz gerekiyor. Aylardır bunu anlatıyoruz biz. Bunu bir kez daha ben bizzat sizlere söylemek istiyorum. Birlikte hem Seyhanlı vatandaşlarımızı Seyhanlı'ya hizmet götürebilecek şekilde minimum hizmetten bahsediyorum. Mağdur etmeyeceğiz. Hem burada çalışan işçilerimiz, emekçilerimiz mağdur olmayacaklar. Ve ne yapacağız? Ortak bir, bugün yaptığımız gibi ortak bir noktada anlaşacağız arkadaşlar. Bu konuda desteğinizi bekliyorum.
Buradan söz alarak çıkmak